Merhaba sevgili seyirciler. E, siyaset giderek ısınıyor. E, son aylarda erken seçim, baskın seçim olur mu olmaz mı tartışmalarının ışığında e, yeni partilerle ilgili gelişmeler var. E, mevcut hükümetin e, kaybettiği oylar e, devam ediyor. Kay- A K P e, oy kaybetmeye devam ediyor. E, bunun dışında Cumhur İttifakı'nda bir sıkıntı mı var? Önce onu konuşacağız. Konuğumuz Sayın Yaşar Okuyan, eski bakanlarımızdan. Sayın Okuyan merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kusura bakmayın, falanjit azdı boyuna. <laughs> Rahatsız edersem izleyicilere özür diliyorum.
Geçmiş olsun. Ee, estağfurullah. Ee, bakalım şimdi ben önce Sayın Devlet Bahçeli'nin, Cumhur İttifakı ortağı M H P lideri Sayın Bahçeli'nin e, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'e evine dön çağrısıyla başlamak istiyorum. Ne anlama geliyor bu çağrı? Yani uzunca bir süredir yani Sayın Akşener'in M H P'den ayrılması, işte yeni parti kurulması sırasında yaşananlar, İYİ Parti'nin o, o yaşadığı e, sıcak gelişmelerin ardından e, Sayın Bahçeli'den böyle bir çağrı geldi ama bunun arkasında ne olabilir? Sayın Bahçeli bu çağrıyı özgür iradesiyle mi yapmıştır? E, Sayın Akşener e, sizce bir yol değişikliğine gider mi? E, buradan başlamak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz evine dön çağrısını Sayın Bahçeli'nin Sayın Akşener'e?
Ben bunu Sayın Bahçeli'nin yaşlılığına veriyorum. Artık giderek yaşlandı. Karıştırıyor bazı şeyleri. İnsanlık hali, hepimiz yaşlandıkça unutkanlık oluyoruz. Ne yaptığımızı. Yani biraz e, Sayın Bahçeli'de biraz bu yaşlılığın getirdiği yorgunluk e, son dönemlerde iyice arttı. Buna yorumlayabiliriz. Bir başka açıdan yorumlamaya gerekirse, e, yani önce işte Bahçeli kendisi e, evine bir dönsün önce. Yani kendisi evde değil ki, evden kaçmış. Milliyetçilik, Türk milliyetçiliği evinden kaçan bir devlet Bahçeli var bugün. Sen kim kim oluyorsun da Sayın Meral Akşener'e evine dön diyorsun? Hangi ev? Senin evin saray. Sarayın bahçesindesin. Oraya e, Meral Akşener'i davet etmen, Meral Akşener'e hakaret etmektir. İki tane sebep var. İşte biri yaşlılığına ben şahsen veriyorum. Yaşlandı, artık karıştırıyor. Hani ne nedir, dün ne dedim, hatta yarım saat önce dediğim nedir? E, o olabilir bir takım rahatsızlıklar, yaşlılığın getirdiği bir şey. Ama eğer öbür değilse, e, önce bu yokunu bilinçli söylemişse bu lafı, e, sen sarayın e, bahçesinde koydun kulübeyi. Koskoca Türk Milliyetçiliği'nin partisi e, sarayın kapısında bekçiliğe soyundu. Önce sen kendi evine geleceksin önce.
Ondan sonra Sayın Meral Akşener'i çağır. Ciddiyeti olan bir şey değil, laf olsun. Arada bir böyle böyle ortaya bir laf atınca zannediyor ki çok büyük siyaset yapıyorum. Muazzam beğeni alıyorum. İşte son yapılan kamu araştırmalarında gördünüz. M H P yüzde yedi, altı buçuk, yedi, yedi buçuk aralığında. E, aslında e, iki seçim, yani genel seçim sırasında da oyları o noktadaydı ama Tayyip Bey'in ittifak hikayesiyle e, ve Güneydoğu'da e, ilginç aktarmalarla e, oyların e, yani sayılımındaki, dökümündeki ilginçliklerle e, birdenbire yüzde on biri bulmuş oldu. Aslında oyu o, o zaman da şimdi yedi, yedi buçuktur.
E, peki bir önümüzdeki seçimde, e, olası bir seçimde M H P'nin tek başına baraj altında kalması olası mı?
E, olası ama dediğim gibi kendi bak, bakın e, iki sene önce hatırlayacaksınız Lale Hanım. Ben bir televizyon kanalında dedim ki yapılan bütün anketler ve benim de gözlemim odur ki e, bu seçimde yani eğer e, M H P, Devlet Bahçeli'nin başındaki M H P tek başına seçime girerse e, ben bunda çok iddialıyım dedim. E, tabii tek başına girmedi. E, ittifakla girdi. Fakat benim bu lafım alındı, gidildi, hala o M H P <laughs> etrafındaki insanlar işte Tandoğan'a gel, yok e, Taksim'e gel, bilmem ne filan böyle gayri ciddi bir şeyler. Onun için e, şey değil ama şu anda tek başına girecek hali de yok. Yani Tayyip'in kanatları altında yine seçime girmek zorundadır. E, çünkü mümkün değil yani şu andaki geçen seferden farklı bir durum, daha da beteri var şu anda. <clears throat>
Evet. E, peki şimdi tabii çeşitli senaryolar da konuşuluyor. E, Millet İttifakı cephesinde de, Cumhur İttifakı cephesinde de. E, bu çağrının e, Sayın Bahçeli'ye e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yaptırılmış olabileceği de söyleniyor ki bir dönem hatırlarsanız e, böyle bir yakınlaşma da e, kamuoyuna yansıyan, medyaya yansıyan karelerden konuşulmuştu. Sayın Akşener'in Cumhur İttifakı ile bir yakınlaşması olabilir mi? Sayın Erdoğan böyle bir şey yokluyor olabilir mi Sayın Bahçeli kanalıyla?
Yani o, o muhtemeldir. Yani e, bu da ihtimallerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Ama <clears throat> benim görebildiğim kadarıyla İYİ Parti'nin e, bu gibi masallara karnı tok. Nitekim e, İYİ Parti'nin e, Genel Başkan Yardımcısı ve e, sözcüsü Sayın A, A, A neydi? Bak söyleyeyim.
Yavuz Ağıralioğlu.
Ya, Ya, Yavuz Bey e, çok açık, net, hemen anında cevap verdi. E, hele en güzel cevabı <laughs> bence kuruculardan ve genel muhasip olan Sakarya Milletvekili Dikbayır, Sayın Dikbayır verdi.
Evet.
Önce de kendisi bir gelsin bakalım dedi, evini bir evine de ondan sonra e, bir bakalım ne diyormuş diye. Dolayısıyla oradan bir netice çıkartmalarını e, ihtimal dahilinde şahsen görmüyorum. Çünkü eğer e, Meral Akşener ve İYİ Parti e, böyle e, kendi kur, kurulmasının amaçları, en önemli amaçlarından biri olan mevcut e, Türkiye'yi uçuruma yollayan, gönderen A K P iktidarının karşısına e, bununla mücadele için kurulmuştur. E, bu mücadele kararlılığından vazgeçiyorsa zaten mesele yok. O zaman velet dahil amin. Yani fark etmez o zaman İYİ Parti, e, M H P birleşir, bilmem ne yapar. Ama ben İYİ Parti'deki bütün Sayın Genel Başkan Akşener dahil, Genel Başkan Yardımcılarını, Grup Başkan Vekillerine, oradaki milletvekillerin bir ikisini belki şahsen yakından tanımıyorum ama tamamına yakınlığı il ilçe teşkilatlarında biliyorum. Kesinlikle böyle bir şeye, böyle bir oyuna gelmezler. Tam tersine bakın bugün yapılan son beş araştırmada da e, hep bu beş araştırmanın ortak sonucunda M H P altı buçuk yedi buçuk aralığında gözükürken e, İYİ Parti e, en az on bir nokta dört ve en fazla on dört, on üç nokta sekiz aralığında o beş parti e, şeyin araştırmanın ortalaması.
Hı.
Yani barajı e, kesinlikle aşıyor gözüküyor.
Evet.
E, bunun ne, nereye bol, bo, e, borçlu İYİ Parti? E, kararlı tutumuna, Tayyip Erdoğan iktidarına karşı, A K P iktidarına karşı kararlı ve cesur e, çıkışlarına e, borçlu. E şimdi buradan vazgeçip ben ne bilmem o Devlet Bahçeli çağır. Devlet Bahçeli hiç kimse ciddiye almaz bir defa, onu söyleyeyim. Devlet Bahçeli e, İYİ Parti bir ciddiye alarak cevap bile vermiyor. İşte önce kendi evine dön diyor. E ben de şahsen bunun işte demin söylediğim gibi Sayın Bahçeli'nin ya yaşlılığına veriyorum.
Evet. Peki şimdi oy oranlarından da söz ettiniz. Bu son gelişmelerle birlikte Türkiye'de bir güvensizlik ortamı, giderek artan bir güvensizlik ortamı var tabii. Ee, yeni pa- kurulan partilerle ilgili ne görüyorsunuz? Ee, Yani özellikle bu durum, hani herkes bir şey bekliyor, bir hani durum belli olsun, ona göre hareket edecek, A K P'den geçişler de ona göre olacak diye daha önce konuşmuştuk. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani bu mevcut durumdan sonra daha da cesur kararlar e, çıkabilir mi sizce?
Şimdi yeni kurulan partiler deyince e, e, yani on beş gün öncesi, <laughs> bayramdan öncesinde, daha doğrusu yirmi gün öncesinde iki tane parti vardı. Biri DEVA, biri Gelecek Partisi. Ama şimdi maşallah bir orada da alan açıldı.
Evet.
Mesela Öztürk Yılmaz işte bir parti kurdu.
Hı hı.
Bayramda da İstanbul'da beraberdik, sohbet ettik. Yani enteresan bir şey. Yani partinin kuruluş, neye güvenerek dedim, parti kuruyorsun? İşte şöyle böyle yani yani <laughs> Allah hayırlı etsin. Ama e, gördüm ki konuşmasından çıkardığım sonuç C H P'ye zarar vermek. İlginç. Yani tabii tabii tabii.
Öyle mi düşünüyorsunuz? Yani hı.
İ, İ, iktidara gelmek, hizmet etmek değil. C H P, açık söylüyorum. Eşim de vardı bu görüşmede.
Hı hı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Florya tesislerinde iki gün kaldıktı bayramda.
Evet.
Ee, e, Sayın Öztürk'ün eşi de vardı.
Hı hı.
Kahvaltıda sohbet ettik. Ben e, yani inanamadım kulaklarıma. Yani C H P'yi e, şey yapmak için parti kurmak e, fikri e, çok cazip gelmedi yani. Bir intikam alma adeta bir şeyi.
Ha, intikam duygusuyla hareket ediyor.
Bir suçlamalar e, yapıyor. C H P buradan bir şey olmaz. Ulusalcılığa ihanet etti, şu falan. Ben de kendisine aslında e, iyi bir arkadaş. Kendisine dedim ya peki ama yani sizi Sayın Kılıçdaroğlu'nu bu kadar e, suçluyorsunuz. Sizi Ardahan gibi yerden iki dönem üst üste milletvekili yaptı.
Evet.
Hatta birinci dönemde sizi genel başkan yardımcısı yaptı. Siz C H P Genel Merkezi'nin ve Genel Başkan'ın e, bu kadar yanlış işler yaptığını o zaman fark edemediniz de şimdi mi bunu fark ediyorsunuz ve ayrı bir parti kuruyorsunuz? E, buna tatmin edici bir cevap vermedi. Dolayısıyla e, bir, buradan bir şey çıkacağından değil, sadece sorduğunuz için bunu söylüyorum.
Evet.
E, şimdi Muharrem, işte biliyorsunuz Muharrem İnce diye bir arkadaşımız var. E, e, ilginç.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıydı Sayın İnce.
Cumhurbaşkanı adayıydı, Elmalıklı.
Evet.
Ben de Elmalıklıyım. Aynı köydeniz.
Hemşeriniz.
Kendisini, evet, hem, hemşeriyiz maalesef. Ee, bunu biliyorum şimdi ne, ne şeyde. Ee, onu da belki daha ayrı bir başlıkta konuşabiliriz. Çünkü orada biraz daha başka şey var.
Evet, onu ayrıca soracağım size. Evet.
Ama diğer iki partiye geldiğimiz vakit Deva Partisi e, ve Gelecek Partisi Sayın Davutoğlu ve Sayın Babacan e, A K P içerisinde teşkilatlar bazında e, epey rahatsızlık veriyor A K P Genel Merkezi'ne. E, iki, şu anda yapılan kamu araştırmalarında ikisinin toplam alabileceği bugün e, seçim olsa sorusunda e, beş, beş, beş buçuk puanı ikisinin toplamı e, gözüküyor. Ama orada e, kamuoyu araştırmalarında yansımamış olan e, bazı şeyler vardır. O da şu, e, kamuoyu araştırmasını yaptığınız vakit e, neyle yapıyorsunuz? Telefonla yapıyorsunuz veya birebir yapıyorsunuz. E, telefonda insanlar korkuyor, çekiniyor. Yani e, belediye başkanı eğer A K P'li ise ya da bir partili ise aman beni şey yapmasınlar, esnafım başıma bela gel. Bu her parti için, belediye kimin elindeyse oradaki e, mesela C H P ise C H P'li e, olmasa bile hani C H P'ye yakın gösterebiliyor. Yüzde yapılanlar tabii önemli. E, bu noktada da ama bir diyelim ki araştırma şirketi yanlış yaptı. Birisi e, organizeli yaptı. Yani parti genel merkezi parayı bastırıyor. Araştırma şirketi e, şeye, talebe uygun para miktarına göre sizin oylarınızı belirliyor. Çoğu maalesef böyle. Ama bunların ötesinde ciddi araştırma yapan şirketler de var. Ben yıllardır bu işin içindeyim. Oralarda da gözüküyor. Bir de e, çevremizde gör, gör, görüyoruz işte. Ben mesela işte bayramda e, karayolundan gittik. Yolda giderken e, Balıkesir'den geçtik, Manisa'dan geçtik. Orada durduk, benzin aldık, bilmem şu oldu. İnsanlar geldiler. E, Yalova'da, e, Bursa'da, Gemlik'te e, yine yolun üzerinde insanlarla sohbet etme imkanı bulduk. E, Yalova'da iki gün kaldık. E, İstanbul'da üç, e, iki, bayramın son iki günü ve hep sürekli halkın içindeydik.
Evet.
İnsanların tepkileri üç aşağı beş yukarı e, aynı. E, en büyük şey, sorun e, işsizlik, pahalılık, geçim sıkıntısı, bir de virüs. Ama inanır mısınız şu anda yapılan son araştırmalarda da çok açık bir şekilde yani yüzde altmış küsuru işsizlik, geçim sıkıntısı, e, açlık. Bu birinci derecede oraya gitmiş.
Evet, maalesef.
Yüzde yirmiye yakını da koronavirüsün işte tehdidi altındayız diyor. Diğer terör, merör vesaire diğer konular e, hepsi çok e, gerilere kalmış. Yani bu da şunu gösteriyor. Şu anda birinci derecede e, önemli olan ekonomi, işsizlik, pahalılık ve e, geçim sıkıntısı. E, bu buna göre de mevcut iktidar ve onun yamağı olan e, M H P e, bütün e, bu olumsuzlukların da sorumlusu olarak görüyor kamuoyunda. E, dolayısıyla M H P çizgisinde olup hala M H P'ye oy verme durumunda olan seçmen e, ona en yakın pozisyonlu olan e, işte İYİ Parti'ye kayıyor. Rakamlar ortada. Deva ve Gelecek Partisi'ne de A K P içerisinden e, teşkilatlar bazında, seçmen bazında ciddi kayma olduğunu görüyorum. Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi otuz yedinci Büyük Kurultay'ın bir gün öncesinde, yani geçtiğimiz hafta Cuma günü e, Sayın Ahmet Davutoğlu'nu ziyaret ettim. Bütün parti liderlerini hatırlayacaksınız, daha önce sizle de paylaşmıştım.
Evet.
O seriden e, onunla aşağı yukarı bir buçuk saat görüştüm. Yanında Genel Başkan Yardımcısı bazı değerli arkadaşlar da vardı. Sohbet ettik. Orada e, benim de dışarıdan e, edindiğim izlenimi teyit eden, e, hatta ortak tanıdığımız <laughs> bazı arkadaşlar da var. Onlar da girmişler oraya. Ben <laughs> partide e, yani teşkilatlanmasında bazı il, ilçe başkanlıklarında onlar almışlar. E, ama bunlar hep geçmişte de C, şey A K P'nin il ilçe başkanlarıydı. Yani şahsen tanıdığım için.
Hmm.
E, orada böyle bir şey var. Zaten Tayyip Erdoğan'ı A K P Genel Başkanı'nın en büyük rahatsızlık da oradan geliyor. Yani alttaki çözülmeyi hissediyor. Hele bu e, şimdi yani Allah korusun katiyen temenni edilecek şey, bu serbest bıraktılar zamanından önce e, gezin tozun, çünkü ekonomi dibe vurduğu için artık yani e, oradan gelecek e, bir milyar dolara bile turizm şeyinden hastalanırsa hastalanırsın, ölürse ölsün gibi bir yaklaşım içinde oldu A K P iktidarı.
Evet.
E, ama maalesef e, şu an itibariyle e, geçen sene otuz altı milyar dolar turizm gelirinden şu an gözüküyor ki ancak sekiz milyar dolar e, bir Türkiye kazanım olacak. Aradaki açık korkunç bir açık. E, dün evvelsi, pardon, bayram öncesiydi. Merkez Bankası'nın e, değerlendirmelerinde vardı. Üç kamu bankasının e, döviz açığı, dikkat edin, on milyar doları aşmış.
Evet.
Yani bu ne demek? Bu şu demek. Siz dolar, bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar yatırıyorsunuz kamu bankalarına. Şu anda herkes gitse dolar, e, do, me, dolar mevduat hesabını kapatıp de, doları geri çekeyim derse üç kamu bankası on milyar dolara ihtiyacı var. Böyle bir para yok. E şimdi yıl sonuna kadar, şurada dört ay kalmış yıl sonuna, yetmiş sekiz milyar dolar kesin ödenmesi, kesin olarak yapılması lazım. Hani bir kısımları e, vade uzattılar. E, o alıyorsunuz daha üst e, faizle devam ediyor. Onları ertelediler. Ama şu yetmiş sekiz milyar dolar şu dört ayın içinde Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. dört ay, beş ay. Burada böyle bir para yok. Böyle bir parayı da bulma imkanları da yok. Habire Merkez Bankası para basıyor.
E, geçen <laughs> o, e, e, şeye, e, kızıma dedim şuradan bir çek, para çek bana. Bir getirdi işte dört bin lira e, şey kokuyor. Yani resmen kokuyor.
Yeni, yeni.
Çeklerine bir baktım arka arka. Yani e, söylenen üç yüz seksen milyar dolar e, şu beş ayın içinde para basılmış. E, bu da değer değeri kaybettiriyor. E, bakın şimdi dün akşam e, çok ilginç bir şey oldu. E, onu paylaşayım.
Buyurun.
E, İnternette gördüm. Bir arkadaş da bana hemen göndermiş onu. Hani e, rahmetli Ecevit dönemi, yani benim de bakan olduğum dönemde biliyorsunuz arda arda uluslararası krizler çıktı. Bizde kriz çıktı. Bir gecelik faizi e, yüzde bine fırlamıştı. Yüzde bir bankaların arasında şeyde. Dün akşam yüzde bin yüz elliye fırladı T L. İlk defa. Yani Ecevit hükümetinin elli yedinci hükümeti egale etti. Yok çünkü hiçbir değeri kalmamış. E şimdi tabii bütün bunları yan yana getirdiğimiz vakit e, halk e, iktidara bakar. İktidar iyi yapıyorsa ona e, sempatisini devam ettirir. Ama e, yapılmayınca fanatikler hariç hala A K P iktidarından nemalanan, hala A K P iktidarının ortağı görünerek ilde ilçede bir takım işte ihaleleri takip eden veya havasını atan, biz iktidarız filan diye böyle M H P'nin raconları vardır biliyorsunuz. İçindeki bazıları böyle hiç biz işte devletiz filan. E o, onlar onu tatmin olmaya devam ederler. Ama sokaktaki vatandaş bugünkü şartlarda kesinlikle A K P ve ya, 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 onun yanı başına yer alan koalisyon ortağı gibi davranan M H P'ye oy vermiyor. Tabii alacaklar yine ama araştırmaların hepsinde e, A K P'nin o yüzde otuz ancak buluyor. E, M H P'de yüzde yedi seksen, ikisini toplasanız kırk etmiyor. Bu, bunu işte şimdi bunu görerek e, burada saray tabii eli boş durmuyor. Sayın A K P Genel Başkanı e, bu konuda aslında tebrik ediyorum ben. Yani gerçekten kendi hareketinin lideri. Yani dört dört. Hiç, yani bunu tebrik ediyorum.
Ne, ne için söylüyorsunuz bunu? Bir
yirmi dört saat çalışıyor. yirmi dört saat çalışıyor. Oradan olmadı bilmem nerede. Şimdi işte e, Muharrem Efendi'ye herhalde el altından bir takım insanlar, saraya yakın bir takım insanların da destekleriyle enteresan C H P'yi dağıtmak, işte İYİ Parti'ye böyle e, Devlet Bahçeli'nin söylemiyle gel yuvaya. Hangi yuvaya? Sen ne, ne diyorsun? Sen eskiden kartal yuvasıydı, bozkurt yuvasıydı, şimdi olmuş karga yuvası. Ne yuvası? Hangi yuva? Türk milliyetçiliğine ihanet eden bir e, parti genel merkezi var. Balgat şu anda Türk milliyetçiliğine ve Türkiye'nin geleceğine ihanet eden bir politika uyguluyor. Dolayısıyla e, bu, bütün bunlarla e, şey tereddüt yaratmak. Bakın yapılan araştırmada Ayasofya'nın cami açılması filan biliyorsunuz aylardır hazırlık yaptılar. Araştırmalarda hiçbir faydası olmadı. Hatta tersine düşme oldu. Çünkü orada orası siyasi bir şov haline. Bu e, bayramda da bilmiyorum gördünüz mü fotoğrafları? Ayasofya'nın önü e, mangallar konulmuş.
Maalesef.
Allah! Yeşilliğin üzerine yiyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Keyif yani. İslam'la alakası yok. Müslümanlık bilmem ezanı Muhammed'i, cart, bırakın bunları. Böyle bir şey yok. Zaten Ayasofya'da e, biliyorsunuz doksan birden beri e, Hünkâr Mahfili'nde namaz kılınıyordu. Aşağı yukarı yüz elli kişi, iki yüz kişilik bir yer vardı ve beş vakitte ezan okunuyordu. Ezanı Muhammed'i okunuyordu. E şimdi siz açıyoruz bunu. seksen altı yıllık fetret devri sona erdi. İşte seksen altı yıl esaretin zincirlerini kırdık filan. Ve dolayısıyla e, Atatürk'e e, e, açıktan söyleyemedikleri kinini, küstahlıklarını o Diyanet İşleri Başkanlığı koltuğunda oturan Ali Erbaş denilen e, adam dahil olmak üzere Tayyip Erdoğan, A K P'nin Genel Başkanı, bunları e, o vesileyle din kullanarak, e, iman kullanarak, Kur'an kullanarak, peygamber kullanarak ve en sonunda da Ayasofya kullanarak e, inançlı Müslüman insanların üzerinde e, kırılan itibarlarını yerine getirmeye çalışıyorlar. Ama gördüğümüz hadise o ki hiç kimse bunu yutmuyor.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadık. Belediyeye siyaset sokmadık. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.